Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, vergi kayıp ve kaçağın önlenmesi amacıyla yürüttükleri çalışmalara ilişkin bilgi verdi. Küresel ölçekte payı hızla artan e-ticaretin kullanım oranının Covid on dokuz salgınıyla Türkiye'de de yükseldiğine işaret eden Bakan Şimşek, e-ticaretin artmasının elektronik ödemelerde de yüksek artışları beraberinde getirdiğini söyledi. Şimşek, yüksek ticaret hacminin vergi yükümlülüklerine yansıması için bakanlık olarak kapsamlı analizler yaptıklarını belirterek, vergi kayıp ve kaçağını önlemek için banka kartı, kredi kartı ve sanal kart üzerinden yapılan elektronik ödemeleri yakın takibe aldıklarını bildirdi. Yürütülen çalışmalar kapsamında sosyal medya uygulamalarından gelir elde edenleri de izlemeye aldıklarını vurgulayan Şimşek, başta fenomenler olmak üzere sosyal medya uygulamalarından gelir elde edip bu gelirleri beyan etmeyenler hakkında çalışma başlatıldı. Bu kişilerin tahsilat yöntemi olarak genellikle elektronik ödeme kuruluşlarını tercih ettikleri dikkate alınarak analizin kapsamı sosyal medya uygulamalarını da kapsayacak şekilde genişletildi. Bu kapsamda sosyal medya uygulamaları üzerinden gerek içerik sağlayıcı olarak gerekse mal ve hizmet satışı gerçekleştirerek gelir elde eden çok sayıda kişi tespit edildi. E-ticaret ve sosyal medya uygulamalarına ilişkin yapılan analiz çalışmaları sırasında gelir elde ettiği halde hiç vergi mükellefiyeti bulunmayanlar tespit edilerek gerekli işlemler başlatıldı açıklamasını yaptı. Şimşek bunun yanında elde ettiği kazancı beyanlarına hiç yansıtmayan, eksik yansıtan mükelleflere de rastlanıldığını belirterek bunlar hakkında gönüllü uyum ve izaha davet uygulamaları dahil tüm işlemlerin devreye alındığını dile getirdi. Vergi kayıp ve kaçağın önüne geçilmesi için yapılan çalışmaların devam edeceğini vurgulayan Şimşek, vergi ödemeyenlerin üzerine gidiyoruz dedi.